Arkadaşlar saldırılar devam ediyor. Şimdi klan başkentinde beşinci köyü de açtık sonunda. Şimdi şurada inşaatçı atölyesi diye beşinci köyde açıldı. Düzeni hiç bozmadım. Böyle bir düzen geldi zaten. Şu anda oyunun verdiği düzen devam ediyor. Şimdi de şu barbar kampında belediye binası yükseltmesi yapıyoruz. Burayı yükseltip şu ordu kamplarını yükselteceğiz arkadaşlar. Daha çok birlik almak için savaşta. Ordu kamplarından sonra da bunu değil de bu da değil. Bu da değil. Büyücü diğer tarafta mıydı ya? Şu büyücüyü bir yükseltmek lazım. Bunu ama bölge binası üç. Bölge binası üç içinde başkenti altıncı seviyeye. Yani oyun diyor ki belediyeyi yükseltmeden hiçbir şey yapamazsın. Bak resmen oyun bunu diyor ama bazı arkadaşlar belediyeleri yükseltmemekte direniyor. Bunu anlatamadık bir senede bazılarına ama oyun bile aslında çok ipucu veriyor ama işte görebilirsen, anlayabilirsen. Şimdi evet yeti var. Şu yetileri bir verelim. Yetiler gitsin. Şimdi yediye dört. yedi çok olur ya. yedi üç. Şöyle olabilir. <clears throat> Evet, saldırılar yapacağız arkadaşlar. Hatta ejder kimseye veremiyor muyuz ya? Şu ejderlerden birini sileceğim. Fazla arkadaşlar ejder. Çok fazlaya gerek yok. iki yüz altmış. Hmm. Şimdi bu olsun. İki tane saldırı yapacağım da bir türlü birlikleri ayarlayamadım. Evet, iki tane şey var. İki tane yeti var. yetmiş bir, yetmiş dört. Kim saldırıyor? Ömer abi birisine saldırıyor. <coughs> Ben de şu <coughs> yirmi altıya saldırırım. <coughs> Şu barbardan dört tane basalım da hızlıca. Bak Ömer abi de yeti istiyor ya. Yetileri hep sildik. Yeti kalmadı ki. Hadi bir tane daha ne oldu? Ha, şunu da yollayalım. Şimdi şu düşük, düşük hesapla bir saldırı yapalım. Evet. yetmiş üç Ömer abi orayı üç diyor galiba. Hatta bakalım. Evet, burası üçlendi. Ömer abi yine kahramanları yükseltiyor. Tamam, buradan bir yıldız daha geldi. yetmiş dört yetmiş dört oluyor. Şimdi ben de şurayı üçlersem üçleyebilir miyiz? Üçleriz. Hatta burayı buraya var ya Zeppelin değil de Kaya Boğanı bile iş yaparmış burada. Çünkü rakibin hava savunmaları gerçekten çok düşük ya. Zeppelin olursa şey yeti atarsam da şu tekli cehennemleri vururum ama yani şu Zeppelin'e gerek olmayabilirdi burada. <clears throat> Hatta Kaya Boğanı varsa var mı? Kaya Boğanı yok. Neyse. Çünkü hava savunması düşük olduğu zaman Zeppelin'e çok fazla gerek yok arkadaşlar. Çünkü Kaya Boğanı o zaman çok iyi iş yapıyor. Yetiler şu tekli cehennemleri temizlese bana yeter. Onlar da temizledi. Yetiler de güzel iş yaptı. İki tane tekli cehennemi vurdular. Bize yeter. Yetiler hala hayatta. <clears throat> İşte elektronun seviyesi dört. Bir de beş olsa hiçbiri ölmeyecek herhalde. Bakın hepsi hemen hemen hayatta. Bu yüzden her zaman sizlere söylüyorum. Birliklerinizi maxlayın arkadaşlar. Mesela şu rakip şu anda saldırdığım oyundan emin olun belki altı ay, yedi ay, belki sekiz ay daha önce açılmış ve daha fazla emek verilmiş bir oyundu. <clears throat> Yani bazıları bu şekilde savunmasının güçlü olduğunu zannediyor ama böyle savunmanız da güçlü olmuyor. Bakayım şu yendiğimiz çocuk yüz altmış ikinci seviye. otuz dokuz otuz dört kraliçe. Şimdi bu bağışla mı yükseldi? Yok. Yani görüyorsunuz zaten gereksiz şeyleri yükseltmiş böyle. Ya şunları yükseltmek için diyorum ya, oyuna en az belki bir buçuk iki yıl emek vermiştir bu. Ama kurtarmıyor arkadaşlar. Şu gereksiz savunmalar sizi kurtarmıyor. Onları basmayın. Özellikle her videoda söylüyorum hemen hemen. Ömer abiye şey yollayalım. Şimdi normal <clears throat> ana hesapla da bir saldırı yapalım. Ana hesap, ana hesap dört üç iki. Buraya güzel. Bundan yine köyü maxlarız da. <coughs> Herhalde öne geçmiş olmamız lazım aldığımız üç yıldızla. Esas lige aslıyoruz arkadaşlar. Ligde çıkmamız lazım. Şimdi iki yüz seksen sekiz çok kötü bir şey oldu ya. Yani iki yüz seksen sekiz ne ya? Ne koyarız? on iki. on iki. otuz iki olur. iki yüz seksen sekiz. iki tane balon mu alsam? Hiçbir işe yaramayacak ki balon ya. Boş yere balon alacağız. İki tane alıyor muyuz? İki tane balon. Çok boş oldu şu ya. İyi ayarlayamadık şeyi. <clears throat> Şimdi şu hayvanları ayarlayalım ya şu hesapta da. Ee, şuna burada hangisi yok? Kraliçe yok. Ee, kraliçe yoksa kraliçe yoksa şunu kraliçeye verelim. Şunu şuna verelim. Böyle olsun. Şimdi rakibe bakalım.
Rakip köylere bakalım arkadaşlar. Bir saat kaldı. Bunu çok rahat üçleriz. Bu çok güçsüz bir rakip. Şimdi belediyenin oraya yetileri indirirsem yetiler şu üç tane tekli cehennemi temizleyebilir. Nereden saldırsam? Şuradan saldırırım ya. Rakip çok güçsüz. Burada bunu da düşünmememiz lazım ya. Bu bize göre rakip değil ki ya. Çok düşük bir rakip. Şu on dörde bakalım. Şu yuvarlak düzenler de çok kolay arkadaşlar. Bu yuvarlak düzen. Mesela ben burayı üçleyeyim. Adam fantazi yapmış ya. Şu orta göbeği çok rahat. Şu yuvarlak düzenler çok kolay olur arkadaşlar. Ben mesela on dördü üçleyeceğim. <clears throat> Evet. Birliklerimiz tamam. on dördü çok rahat bir üçlük alacağız arkadaşlar. Hiç şüphe olmasın. Çünkü rakip çok kolay. Düzeni çok saçma bir düzen yapmış. Yuvarlak düzenler bu oyunda çok kolay oluyor ama zaten rakip çok önemsememiş. Şuraya bir boşluk bırakmış. Hatta belediyeyi var ya, şu boşluğu şimdi gördüm. Bu boşluğu bilseydim şeyle alırdım. E, Goblin'le belediyeyi alırdım çok rahat. Hiç zehrinden de etkilenmemiş olurduk ama neyse. Maşallah maşallah ne saldırdılar ya. Eyvah. Hadi yetiler, hadi yetiler. Vur. Bizi vuracak bir tek şey kaldı. Şu tekli cehennem. Tekliyi vur. Vur vur vur. Başka bir şey kalmadı bizi vuracak. İşte bu kadar. Vallahi canavar gibi ya. Şu barbara baksanıza ya. elli ikinci seviye. Bu seksen oldu mu tutulmaz ya.
Vallahi iyi tuzaklamış ortayı ya adam. Ama kurtulamadı. <clears throat> Şimdi üç ne var burada? üç o üç beş basılsın bakalım ya. Biz yine <clears throat> evet, video yine